Dünyadan birçok filozof ve bilim insanı geçti. Fakat aralarında biri var ki diğerlerini etkisi altına aldı ve fikirleri, düşünceleri ve yaptıkları ondan sonraki bilim insanları için hep bir ışık oldu. Bu haftaki konumuz Aristo ya da Aristoteles. Aristo, M.Ö. 384 yılında Selanik civarında Stageira kasabasında dünyaya gelmiştir. Babası Nikomachos, Makedonya kral ailesinin doktoru ve aile dostudur. Aristo'nun ataları arasında birçok hekimler vardır. Kendisinin hekimliği meslek edinmiş bir aileden yetişmesi onun denemeci ve gözlemci düşünce gidişi üzerinde çok etkili oldu. Aristo 17 yaşındayken dönemin en ünlü bilim insanlarından olan ve daha sonra kendisi hakkında iki kelam edeceğimiz Eflatun'un akademisine girmiş ve üstadın ölümüne kadar 20 yıl boyunca onun derslerini dinlemiştir. Aristo daha Eflatun'un öğrencisi olduğu sırada da yazılar yazdı. Bu yazılarında ruhun ölümsüzlüğüne ve ideler bakış açısına inanmaktadır. Ancak sonraları kendi felsefesi ve kendi düşünceleri geliştiği ölçüde Eflatun felsefesinden ve mistisizminden uzaklaştı. İdeler fikri felsefede önemli bir prensiptir ve Aristo'nun kendi anlatımıyla şöyledir. Bir mağaranın girişinde durup arkası güneşe dönük olan kişi güneşi hiç görmemiştir. Yalnızca önünde mağara duvarına yansıyan kendi gölgesini görmektedir. Bu kişi duvardaki gölge ve ışığı gerçekliğin kendisi zanneder. Oysa gerçek güneş ve kendi bedenidir. Bu videoda yaşanacaklar için şimdiden uyaralım. Aristo'yu günümüz dilleriyle dilimiz döndüğünce anlatmaya azami gayret edeceğimizden şüphe etmeyin. Aristo, Büyük İskender'in yetiştirilmesine ömrünün birkaç yılını vermiştir. Filozofla öğrencisi arasındaki dostluk ve yakınlık bağları, İskender'in sonraları ahlak ve siyaset alanında Aristo'nun görüşlerinden tamamen uzaklaşmasına rağmen uzun yıllar sürmüştür. İskender o devirde bilinen dünyayı fethetmek gayretiyle Asya seferine çıkınca Aristo da Atina'ya döndü ve kendi okulunu kurdu. Okulunun başında ölümüne kadar 13 yıl çalışmalarda bulundu. Zaten hayatının da en önemli düşüncelerini bu zaman diliminde hayata geçirmiştir. Aristo'ya detaylı girmeden onun sözlerine ara ara yer verelim istiyoruz. Örneğin, insanlar bir açıdan iyi, pek çok açıdan kötüdür. İyi rejimler arasında demokrasi en kötüsüdür. Ancak kötülerin en iyisidir. İnsan politik bir hayvandır gibi sözleri o dönemin verdiği siyasi iklimi anlatması açısından önemlidir. Diğer topluluk ve devletlere göre oldukça gelişmiş olan topraklarda yaşamasına rağmen insan ve siyasi bakışı gerçekten düşündürücüdür. Aristo, duyularımız yoluyla eşyanın gerçek sıfatlarını kavradığımıza inanır. Bu bakımdan atomcuların kabul ettikleri görüşün zıddını savunur. Böyle olunca yanılmalar duyu verilerinin düşüncede yanlış kavranmış olmasından ya da bunlardan yanlış sonuçlar çıkartılmış olmasından ileri gelir. Bir kavram kargaşasına gelin daha sade bir dille açıklık getirelim ve Aristo'nun felsefesini anlatalım.
Aristo bir tabiat bilgini olduğu için varlıkları oldukları gibi gerçeklikteki görünüş ve şekilleri nasılsa öyle kavramak ister. Platon için ise ideal şekillerin nasıl olduğu önemlidir. Aristo'ya göre reel olan varlıklar elimizle tuttuğumuz ve gözümüzle gördüklerimizdir. Bilimin görevi tek tek varlıkların gözlenmesinden yola çıkarak onları sınıflara ayırmak, bu sınıflardan başlayarak sistemlere yükselmektir. Bu düşüncesiyle Aristo, Antik Yunan dünyasında sistematik çalışmayı ortaya koyan ilk düşünürdür. Aristo ayrıca ilk felsefe tarihçisidir. Metafizik isimli eserinde kendinden önceki felsefenin bir değerlendirmesini ve tarihini verir. İlk felsefe ismini verdiği kitabında evrenin ilk ve son nedenlerini araştırır. Bu eser sonradan metafizik adını almıştır. Tanrı'nın kendisi nedenler nedeni olduğu için Aristo'nun metafiziği aynı zamanda teoloji adını da aldı. İlk felsefe genelin bilgisidir. İnsan genelin bilgisine varırken mantığını ve mantık metotlarını kullanır. Mantık, felsefenin aleti, diğer bilimlerin dayanmak zorunda olduğu temelidir. Antik Yunan dünyasında mantığı sistemleştiren Aristo oldu. Mantık düşüncenin formlarını ve yasalarını belirleyen bir temel bilgidir. Aristo mantığı formel, metodolojik ve ontolojik bir özellik taşır. Aristo'ya göre akla sahip olan insan, diğer yeryüzü varlıkları arasında Tanrı'ya en çok benzeyen ve en çok yaklaşmış olandır. Hayvanlarda bulunmayan logosa, anlamlı söze sahip olan tek varlık insandır. Aristo, ruhu üç basamağa ayırır. Bitkisel ruh, ruhun alt basamağıdır. Bitkiler, hayvanlar ve insanlarda müşterek olarak bulunur. Bitkisel ruh beslenir, büyür ve neslini sürdürür. Hayvansal ruh, ruhun ikinci basamağını teşkil eder. Bu ruh, hayvanlar ve insanlarda müşterektir. Hayvansal ruh, bitkisel ruhtan farklı olarak algılama ve hareket etme kabiliyetine sahiptir. Bitki yalnızca beslenir. Oysa hayvan ve insan hem beslenir hem de hareket etme becerisini gösterir. Aynı zamanda çevredeki olayları algılayabilirler. İnsan ruhu, ruhun üçüncü basamağını oluşturur. Bu basamaktaki ruh sadece insanda bulunur ve en önemli özelliği akıl yeteneğine sahip olmasıdır. İnsanın akıl sayesinde hareketlerini belli bir amaca göre düzenleme yeteneğine sahip olması onu hayvanlardan ve bitkilerden ayırır. Hayvansal ruh bitkisel ruha, insan ruhu da hayvan ruhuna hakimdir. Akla sahip olan insan ruhu aynı zamanda bilen bir ruhtur. Aristo'ya göre ruh basamaklarındaki aktiflik aşağıdan yukarıya doğru çıkıldıkça artar. Aristo'ya göre ahlakı tüm diğer ilimlerden ayıran husus, teorik bilginin değil eylemin şart olmasıdır. Ahlakta esas olan ahlakın bilgisine değil kendisine sahip olmaktır. Yani ahlakın ilke ve esaslarını bizzat yaşamaktır. Ahlakta bilgi değil etki önemlidir. Erdemi kendi şahsında gerçekleştiren insan mutlu insandır. Mutlu insan bütün eylemlerini aklın ve erdemin kurallarına göre ayarlar ve dünya nimetlerinden ölçülü bir şekilde faydalanır.
Filozofa göre ahlaki erdem iki aşırılık arasında doğru olan noktayı bulmaktır. Bu da akılla bulunabilir. Bunun için Aristo'ya göre akla dayanmayan ahlaki erdemden söz edilemez. Orta olma kavramı kişinin genel olarak bulunması gereken ahlaki durumu ifade etmektedir. Aristo'ya göre ahlak sorunu ancak devlet düzeyinde çözülür. Devletin hedefi vatandaşların yalnızca maddi varlıklarının değil, ahlaki hayatlarında korunması ve geliştirilmesidir. Aristo'ya göre devlet için en önemli problem eğitimdir. Devleti toprak sahibi bir polis, şehir devleti olarak düşünür, devleti büyük bir organizma olarak kabul eder. Devlet içinde yurttaşlık hakkına sahip olan hür şahıslarla bu hakka sahip olmayan köleler vardır. Aristo, köleliği doğal bir olgu sayar. Aristo'ya göre devletin iyi veya kötülüğü anayasa şekillerine değil, yöneticinin tutum ve davranışlarına bağlıdır. İyi bir devlet şekli, yurttaşların mutluluğunu ve genelin iyiliğini ön plana alan bir devlet şeklidir. Eğer bir kral halkın iyiliğini göz önünde tutar, genelin mutluluğunu sağlarsa o zaman monarşi bile ideal bir devlet şekli olabilir. Baştaki kral kendi çıkarlarını öne çıkarırsa devlet şekli kötü bir idare sistemi haline gelir. Kendisi dünyanın yuvarlak olduğu daha kabul edilmeden önceki zamanlarda araştırmalar yaparak bunu bizlere kanıtlayan bir bilim insanıdır. Yaptıkları kendinden sonraki nesillerin siyasi ve beşeri hayatına katkılarda bulundu ve birçok açıdan dünyayı tanımlamada işimize yaradı. Onun dünyaya kattıkları kısıtlı bir zaman sürse de Osmanlı zamanında bile Farabi, İbn Sina gibi önemli isimler onun düşüncelerini Anadolu topraklarında yaşatmaya çalıştı. Sadece bu örnek bile bilimin evrenselliğini anlamada önemlidir. Ahlakla ve bilimle kalın.